Evet arkadaşlar, Tablet Minecraft'ına hoş geldiniz. Şimdi ben size bir hile göstereceğim. İstediğiniz Creative modunu Survivor moduna çevirebilirsiniz. Oyunumuzun adı hileli mod olsun. Şimdi bu Creative modunda giriyoruz. Açılıyor. Şimdi ev yapmaya uygun bir yer bulalım. Ev yapalım. Şuraya yapalım evimizi. Evimizi diamond koyalım. Küçük bir ev yapayım ben şimdi. Ama siz isterseniz büyük yapabilirsiniz. Çünkü elinizde bir daima hile bulunacak. Küçük yapalım dedik. Çok küçük oldu. <laughs> Kuyuya benzedi. İlginç bir ev oldu hatta. Evden başka her şeye benziyor. Şimdi işte böyle bir şey. İstediğimiz zaman kırıp eşya yapabiliriz. Hatta artık hiç zorluk çekmeyip Creative evimizi yapıp Survivor'a bile çevirebileceğiz. Çok güzel olacak bence. Burayı şimdi bir şey yapayım. Kuyu. İşte böyle Diamond'dan şeyler yapılabilir ve benzeri şeyler. Öncelikle almak istediklerinizi dizersiniz buraya. Lazım olan şeylerinizi. Ben diamond, kılıç, altın ve son olarak da bir tane ne koysam bir saat koymak istiyorum. Öncelikle bunları koyduğumuzda şurada durup oyunu kapatıp Pocket INVL Editor şu gördüğünüz basıyoruz. Oyunumuzun adları şuralarda yazıyor. Hileli moda giriyoruz. Ve Edit World Info'dan şuradan Survivor'a çeviriyoruz. Survivor'da şimdi gördüğünüz gibi uçacağız. Şimdi Diamond kılıç falan da alayım ben isterseniz. Adını buraya yazıp seçip şuradan da 60, bu 64 tane, bu da 255 tane çıkıp olabiliyor. Şimdi bir tane de Ok alayım. Buraya ya sayısını yazıp ya da şuradan araştırabilirsiniz. Şimdi oyunumuza dönelim. Daha deminki oyunumuza. Hileli moda girip bakın gördüğünüz gibi şimdi canlı yer oldu. Bak hatta burada diamond şeyler yapmıştık. Bak canlı yerde uçabiliyorum. Uçtum. Sonra diamond kılıç yaptım. Çok güzel, işe yarar. Arkadaşlarınızla savaşıp kaçabilirsiniz, uçabilirsiniz. Ok da yaptım. İstediğiniz her türlü şeyi yapabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.